Deprem bölgesinde Türkiye'nin en büyük şantiyesi Adıyaman İndere'deyiz. Emlak Konut eliyle kurulan bu şantiyede çalışmalar tamamlandığında 16.433 aile yeni evlerine kavuşacak.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde Emlak Konut olarak Adıyaman'da İndere bölgesinde Türkiye'nin en büyük şantiyesinde çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu proje alanı 5 milyon metrekare üzerine kurulu bir alan. Burada 16.433 bağımsız bölümün imalatlarına hızlı bir şekilde devam etmekteyiz. 1915 konutun kura çekimleri tamamlandı. 4915 konutun kura çekimleri tamamlanacak ve vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde burayı teslim etmeyi amaçlıyoruz.